Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FPS'inizi anlık ve doğru bir şekilde nasıl öğrenebilirsiniz onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir tane duyurum var. 1000 abone olduğumuz zaman bedava UC alma taktiğini göstereceğim. 1000 abone olma yolunda beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi biliyorsunuz bu arada göstereceğim her şey bütün cihazlarda geçerlidir. Şimdi biliyorsunuz ki Xiaomi cihazlarda şöyle Game Turbo var. Burada FPS göstergesini gösteriyor. Ben bunu açamıyorum. Açınca video kaydı kapanıyor. Birkaç kere denedim, video kaydı kapandı. Burada biliyorsunuz Xiaomi'nin Game Turbo'su var. Ama bu Game Turbo yanlış. Yani yanlış gösteriyor. Bu biraz Xiaomi'nin kendini övmek için, yani kendi cihazını güzel göstermek için yapıyor. Biraz hatalı bunlar. Şimdi ben size doğrusunu göstereceğim. Herhangi bir ek bir uygulama kullanmayacağız. Telefonumuzun kendi içerisinde olan bir şey. Birçoğu arkadaş da bilmiyor bunu. Onu göstereceğim. Şimdi ayarlar kısmına geçelim. Oraya geçince görüşelim. Geldim arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına geçtik. Şimdi burada size geliştirici seçenekleri açmanızı söyleyeceğim. Ben Xiaomi için olanı göstereceğim ama siz farklı bir marka telefon kullanıyorsanız, onu öğrenmek istiyorsanız YouTube'a telefonunuzun modelini yazın. Orada videolar var. Oradaki videolardan da öğrenebilirsiniz geliştirici seçeneklerini nasıl açmanız gerektiğini. Onlara da like atın. Onlara da yararınız olur. MIUI sürümünde burada birkaç defa tıklıyoruz Xiaomi için. Artık geliştirirsiniz diyor. Aşağı doğru iniyoruz. Ek ayarlar kısmına geliyoruz. Daha sonra geliştirici seçeneklerine geliyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. İnelim, inelim. Şimdi burada nerede bakalım? İnşallah geçmemişimdir. Geçebilirim ben. Güç tüketimi. Burada arkadaşlar buna basıyoruz. Burada gördüğünüz üzere en üstteki var ya, Tools yazan. Monitor Tools. Onu bir açalım şuradan. Bu açıldı şu anda. Oyuna girince bu gözükecek. Şu an anlık olarak göstermiyor. Bilgileri alıyor. Şimdi oyuna geçelim. Oyundan göstereceğim size. Geldim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burada FPS'imiz var. Ben iki tane gözükecek burada. Yukarıdaki olan ekranı algılayan, aşağıdaki ise orijinal FPS'iniz. Şu an bende 60 falan gösteriyor. Bakın. Başka şeylere tıklayınca düşüyor.
FPS'in zaten şey kullanıyorsanız, Android kullanıyorsanız sabitlenmesi çok zor. Mesela bakın FPS düşmesi oluyor. Bir şeylere tıkladıkça FPS düşmesi oluyor. Ben bunları ölçüyorum. Size kasma videolarını bunları ölçerek yapıyorum. Bu FPS'in düşme olaylarını falan, ayarlarını. Görmüş olduğunuz üzere anlık FPS'ini nasıl alacağınızı gösterdim. Şimdi bundan sonra bir gameplay olacak arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Reloading.
The blue team has scored for the first time.
Kill. Clear. Nice shot. Cover me. Target down. Enemy down. Reloading.
Not bad.
Marked a location.
Dead.
Watch out! Killing spree for the red team!
Nice shot. Cover me.
The blue team is in the lead.
Reloading. Expired. Cover me. No mercy. Reloading. Dead. Cover me.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team!
Blue team victory.